Ben operatör doktor Can Pamukçu. Protez göz ameliyatı göz alma işlemi midir? Şimdi göz alma işlemi olarak hastalarımız bize böyle korkuyla, gözlerimize korkuyla bakarak geliyorlar. Göz protezi ameliyatı göz alma işlemi değildir. Yani gözü toplu halde çıkartıp dışarı koyma işlemi değildir. Biz burada ne yapıyoruz? Hastanın korneasını, en ön tabakayı, bu tabakayı alıyoruz. Gözün içini temizliyoruz ve gözün içine bilye koyuyoruz. Yani göz yine aynı şekilde hareket ediyor ve burada gözün dış yapıları, gözyaşı bezi, göz kapakları her şey yerinde kalıyor. Sadece gözün içindeki ölü dokuları temizleyip gözün beyazı yerinde kalacak şekilde içine bir bilye yerleştiriyoruz ve kapatıyoruz. Yani hasta ameliyat olduktan sonra yapısal olarak çok bir şey değişmiyor. Sadece göz biraz arkaya gitmiş oluyor. Daha yuvarlak bir yapı almış oluyor. Protezin gözün kalıbını almak için uygun hale gelmiş oluyor. Ama göz alma işlemi nedir? Göz alma işlemi özellikle göz içi tümör olan hastalarda, göz içinde vücudunu tehlikeye sokacak bir yayılması muhtemel olan bir tümör olduğunda o gözün tabii ki tamamının alınması gerekir ki hastanın sağlığını ve yaşamsal tehdidi ortadan kaldırabilelim. Onun için de göz alma ameliyatı sadece tümörlerde uyguladığımız bir ameliyat ama protez göz ameliyatı göz içinin temizlenmesi, gözün içine bilye konması ve kapatılması, yani yapısal olarak ciddi bir değişikliğe sebep olmamaktadır. Hepinize sevgiler, saygılar sunarım.